Aziz kardeşlerim, kelime-i şehadetle iman eden kişi Allah'ı yönetici, emir verici ve yasak koyucu olarak kabul eder ve Yaradan'ı buyruklarıyla birlikte hayatın merkezine alır. Allah'a iman edip de Allah ve onun yasaları yokmuş gibi hayat sürmek ancak mümin olmayan insanların, seküler insanların vasfı olabilir. Bizim değil. Kelime-i şehadetle kişi hayatı kul olarak konumlandırır ve ahiret saadeti ile amaçlandırır. Sevgili kardeşlerim, vahye inanmayan insanlar hayatlarını nasıl konumlandırırlar ve nasıl amaçlandırırlar? Her an bitebilecek bir hayatın konumu ve amacı olabilir mi? İşte kelime-i şehadetin özetlediği iman esasları konumlandırır ve amaçlandırır. Kelime-i şehadet izlenecek hayat önderini belirlemektir. Ve biz belirlemiş oluyoruz. Bizim hayat önderimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'dır. Biz bu konuda bir araştırmanın içine girmeyiz. Araştırma ihtiyacını duymayız. Zaten ömrümüz sınırlıdır, mahduttur. Bizim iman esaslarıyla çözümlediğimiz bir problemde hayat önderini belirleme problemidir. Ve kelime-i şehadet uyulacak ve de saygı duyularak korunacak ilahi yasaları, emirleri ve yasakları belirlemektir. Sevgili kardeşlerim, elbette kelime-i şehadet hayatımızda bir devrim olmak Devrime vesile olmak durumundadır. Çünkü biz iman eden insanlar hangi temel hakikatlerin, hangi buyrukların izinden gideceğimizi, nelerden sakınacağımızı, nelere inanacağımızı, nelerin izini takip edeceğimizi kelime-i şehadetle belirlemiş veya belirleme konumunda olan insanız. Kelime-i şehadetle iman, maddenin ve ideolojilerin mahkumu olmaktan korunup özgürleşmektir.